Euzu billahi semil alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ın sözlerinden. Münafık, kafir, müşrik, fasık, cahil ve zalimi kendi nefsinde ara. Ayetleri üzerine alın. Yoksa hiç farkında olmadan bu sıfatlarla yaşar ve o evsaf içinde ölürsün. En sapık birey ve toplumlar eleştiriye kapalı, öz eleştiri yapmayan ve kusur kabul etmeyen birey ve toplumlardır. Böylesi birey ve toplumların sonu zillet ve helak olmaktır. Kalplerin ölümü. Sen ölmedi sanıyorsun kimse şirkten, nifaktan, zulümden, dünya perestlikten ve alçaklıktan. Oysa öyle sinsi bir ölümdür ki bu ölüm, ölümünden bile habersiz bırakan ehlini. Onlar ölü olduklarını bile bilmezler. Onların kalpleri ölmüştür çünkü. Her yanlış ve kötü iş, her fitne, her fesat, velhasıl her bozgunculuk ve ifsat şeytan çağırmak gibidir. Bela istemektir. Hatta şeytanlığın ta kendisidir. Şeytandandır. Kendini kötülüğe ve şeytana alet etme, iyilerden ve doğrulardan olmaya azmet. Her nimet kendisine hıyanet ile yeter. Akıl, iman, izan, ilim, sağlık, rızık, gençlik, aile, ömür, ülke, nesil, ahiret vesaire. Her nimet ona ihanetle zayi olur. Zulmün olduğu bir diyarda ve dünyada ekmek ve su dahi haram olur o zulüm ortadan kaldırılmadıkça. Şirk. Allah'tan başka neyi kutsar ve ilahlaştırırsanız o sizin sonunuzu getirir. Sizi helaka götürür. Hiç şüpheniz olmasın ki terk edilmez de ısrar edilirse şirkte felaketle sonuçlanır. Sünnetullah sayısız delil ile şirkin ve müşriklerin dünya ahiret sonunu açıkça ortaya koyar. İblisler İmparatorluğu. Bütün kötülükler iyilik maskesi ile maskelenmiştir. Bir tek şeytanlık ve kötülük yoktur ki iyilik maskesiyle setredilmesin. İyi, doğru, güzel, hayırlı, makul, makbul, karlı, yararlı ve benzer maskeler ile ihval ediliyoruz. Hayatlarımız, nesillerimiz, ülkelerimiz, imanımız bu şekilde çalındı ve çalınıyor. Her zulüm, her satanizm, her cinayet, her fenalık, her kötülük bir iyilik maskesiyle maskelenmiştir. Kötülük emredilmiş ve iyilik nehyedilmiştir. Allah'ın emirleri ve ayetleri yerine şeytanın emirleri ısrarla yürürlüğe konulmaktadır. Günahlar evreni. Şirke düşen insan daha dünyada iken biter. Keza günahlar ve veballer insanı yıkıma götürür.
Müşrik cehenneme atılmasa bile kendi kendinde gazaba düşer. Çünkü şirk Allah'tan ayrı düşürür. Allah'tan ayrı düşen zaten en korkunç gazaba düşmüş olur. Çünkü hepimiz Allah'ın bizimle olan hayat bağı ile, Allah Teala'nın esmaları ve nuru ile yaşıyoruz. Bütün varlığımız Allah Teala'dan besleniyor. Allah ile bağımız kopar veya tahrif olursa bittik demektir. Allah Teala ile bağımızı kopartan şeylerin başında ise şirk, münafıklık ve çeşitli zulümler geliyor. Gerek kendi öz nefsimize yaptığımız zulüm ve gerekse Allah'ın kullarına, hayvanlara vesaire bütün canlılara ettiğimiz zulüm mutlaka bize döner ve gerçekten insanı Allah'tan mahrum eder. Düşününüz ki gıybet, haset, nazar, kibir, küçük görme, zan, art niyet, ön yargı gibi fiili olmayan kötülükler bile insanoğlunu hem fail hem de mef'ul olarak tahrip ediyor. Her türlü kötülük ile yüklü olmak bizi maalesef bitirmektedir. İşte bu büyük veya küçük diye tarif edebileceğimiz kötülükler fıtratı tahrif eder ve insanı akılsız, izansız, imansız, huzursuz, kör, sağır ve zillet içinde bırakır. Yani bize çok yakın olan Allah, insanın kendine zulmüyle en yakın yerden insanı hüsrana uğratır ve kendinden uzaklaştırır. İşte Allah'ın insanı atması en korkunç gazaptır. Ayrıca hiçbir gazap olmasa bile insan helak oldu demektir. Uyanalım inşallah ve kurtuluşa kanat çırpalım var gücümüzle.